Trump'ın oğlu aynı zamanda dünyada emlak piyasasının önemli aktörlerden biri ve bunu da babası adına yapıyor. Ve iddia şu ki Dolmabahçe'de esasen görüştükleri Gazze'nin yeniden inşasında işbirliği, yani böylesi bir vahim durum da var. Bir yandan İsrail Gazze'yi tamamen insansızlaştırıp boşaltırken Trump da orayı bir kumar fuhuş adasına ya da bölgesine dönüştürmek için, yani dünyanın sayılı turizm merkezlerinden birine dönüştürmek için açıktan da söyledi zaten bunu birçok kez ve orayı ihya edeceğiz dedi. Şimdi ortaya çıkan bu tabloda da bu işbirliğinin içerisine hem coğrafi özelliği nedeniyle hem Türkiye'de özellikle inşaat sektörü üzerinden bu işi yapabilecek çokça uluslararası çalışan şirketin bulunması nedeniyle Trump'ın oğlunun onları taşeron olarak kullanmak istediği ve böylesi bir görüşmeye de yöneldiği söyleniyor. Ama her ne olursa olsun şu çok açık, bir ülkenin Cumhurbaşkanlığı böylesi politik kişiliği olmayan ama kapı arkasında Amerika'da babasının temsilciliğini yapan, Amerikan başkanının temsilciliğini oğlu olduğu sıfatıyla yapan biriyle görüşmesi zaten başlı başına kirli bir iş. Hele bir de işin içerisinde böyle görüşmeler, karşılıklı çıkarlar sağlayıp onlar üzerinden siyasi rantlar, ekonomik rantlar elde etme varsa bu çok daha kirli. Yani
Yani Gazze'nin o kan üzerinden kaymağını yiyecekler yani.
patlayacak. Tabii ki yani böylesi korkunç bir tablo var. Gazze'de 70 bine yakın insan katledilmiş. Yani UNICEF'in raporuna göre günde 28 çocuk katlediliyor sadece. 2023 Ekim ayından bu yana. Yani her gün 24 saatte 28 çocuk. Bu programı bitirinceye kadar bir çocuk daha Gazze'de katledilecek. Böylesine bir tablo varken ve Erdoğan sözüm ona İslam dünyasının halifeliğine soyunmuş, diğer taraftan İsrail'e en köklü karşıtlığı yaptığını iddia eden biri Gazze'yi yeniden inşa için Trump'ın oğluyla görüşüyor. Bir emlak patronuyla görüşüyor. Bir dünya emlak sektörünün önemli aktörlerinden biriyle görüşüyor. Yani o 300 uçak bunun yanında bence devede kulak kalır.